Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kuzey niye yok? Çünkü Kuzey'e kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar.
Uyuyor.
Bu hafta sınav haftası ve Kuzey her gün böyle derslerine çalıştı, sınava çalıştırdım. Artık o kadar kafası dolu ki arkadaşlar.
Hepinizin içinde korku var biliyorum arkadaşlar.
Bugün de cumartesi ve Kuzey'e diyeceğiz ki Kuzey kalk, saat 10, okula geç kaldın, sınavın var.
Kuzey'i okula yollayacağım.
Ve <laughs> o sersemlikle gidecek okula ama okula gittim ve okulda kimsenin
Bence inanmaz.
İnanmaz mı?
olmadı. Göreceksin Ali, inanacak, bak gör.
Çünkü geç yattı. İnanır.
Çok geç yattı.
Sersem.
Şimdi gidelim o zaman Kuzey'e kışkırtmaya başlayalım.
Arkadaş bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Size iki güzel bilgi vereceğim. Bir, dershaneye yazıldım tekrardan. İki, ehliyet kursuna yazıldım.
Arkadaşlar Salim avukat olmak istiyor.
2 ay sonra ehliyet alacağım. Ehliyet.
İnşallah.
Kaldır.
Işığı yakayım.
Vlog çek işte. Bir günlük vlog çekerim.
Hayır, alarm sesi açayım, tamam. Bekleyin.
Hayır, bir günlük vlog çekiyoruz de kamera niye açık diyecek.
Tamam.
Kaldır.
Kuzey!
Kuzey ya kalk Kuzey.
Kalk kalk, okula geç kaldın Kuzey, saate bak.
Alarm da çalmış kalk.
Aa,
Aa bak,
Günaydın.
saate bak, alarm çalmış.
alarm çalmış. Bak.
Saate bak, 10 saat.
Kalk hadi kalk.
Kalk, sınavın var bugün.
Uçağın kalkıyor, kalk.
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 Sınavım var.
Ya kalksana hadi hızlı ya.
Sınavın var bugün. Çalıştık ya dün gece.
Günlük vlog çekiyoruz.
Çabuk kalk.
Oğlum geç kaldım bir saat öğretmen.
Aa,
Şşt.
Kalk.
yandık.
Öğretmenini aradım. Bir şey olmaz dedi.
Çabuk çabuk.
Çabuk giyin.
Geç kağıdı alsın Salim gitsin
Tam Salim'i
Kağıda
de.
götür.
esnaf ilk dersi ne yapacak bu?
Hayır hayır, ben sordum ikinci.
Sınavı 3 ders sonraymış. 2-3
Tamam
İkinci mi üçüncü?
ders.
hadi hızlı o zaman, hızlı.
Hadi kalk.
Bir saniye dur.
Kalk kalk gel.
Bu arada vlog çekiyoruz.
Evet vlog çekiyoruz ama senin sınava geç kaldığını da çekiyoruz.
Ne sınavı?
Hadi hadi.
Hangi sınav?
Sınavım var.
Daha hiçbir şey.
İngilizce sınavım var.
İyi çalışmadın, İngilizcen
Çabuk.
Hadi babacığım.
de kötü. Ben çalıştıracaktım seni,
Git
Çabuk
sen dedin ki
dişlerini fırçala.
şunları giy.
Yürü.
haftaya verdim.
Hep sizin yüzünüzden ya. Üf. Beni kaldırmıyorsunuz.
Çabuk çabuk, İngilizce hocan özellikle aradı beni.
Böyle hareket, bu hareketler ne? Hayırdır?
Kuzey nerede dedi. Hadi hadi.
Giy şunları hemen hadi.
Çabuk çabuk giyin.
Gidiyorsun.
Çabuk. Ay tüh.
Gitti.
Babacığım sen niye böyle geç kalıyorsun?
Baba
Ben geç kalmıyorum.
Ya hep geç kalıyor.
kızmanız gerekmiyor mu? Bana haftaya ver dedi.
Saat 10, 10, hızlı giyin.
Ben çalıştıracaktım İngilizceyi bunu.
Salim, how old are you?
14.
13, 14 years old. Salim, where are you from?
Geç kaldı Ali
Haftaya ver bana.
Tamam gider.
İngilizceden. Hadi çabuk biz
Tamam 3 ders sonra sen de hadi.
Şimdi mi göstereceğiniz?
çıkak da. Ali çık da üstünü değiştir.
Hadi üstünü değiştir gel çabuk.
Çabuk çabuk hadi oğlum.
Hadi hızlı hadi uyuma.
Giyindi mi?
Allah.
Ali uyuyor.
Lan kalk kalk kalk. Şşş.
Aa.
Oğlum kalksana.
Sınavı var senin, önemli hadi.
Kuzey geç kaldın diyor, sınavım var diyor sana, anlamıyor musun?
Kalk. Kalk kardeşim.
Ali ben giydireceğim bunu. Siz çıkın.
Su dökeyim mi suratına?
Tamam biz çıkalım yürü.
Hayır hayır, siz çıkın, ben hemen giydireceğim.
Ne gibi çocuk mu giysin kendi ya?
Hayır o yine uyuyor.
Geç hadi.
Ya.
Geç kaldı çocuk senin yüzünden.
Allah'ım. Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ya?
Ben alarmları kurun dedim size değil mi?
Her şey senin yüzünden oluyor bu evde.
Sinirden duvarları yumruklayacağım.
Alarmı dinle gibi Yiyorlar hepsi.
Hadi giydir giydir.
Hadi giydir çocuğu ya.
Hadi.
Evet babacığım. Hadi bakalım.
Sınav olduğunu şuradan anlayabiliriz. Erteleme yapmış bakın kendi eliyle.
Evet, evet, evet.
Ve arkadaşları 23 bildirim yollamış bir saat önce.
Ben sana demedim mi Ali sabah kaldır çocuğu diye?
Ya sen benim telefonumu bırakacaksın.
Al.
Al bırakır, dur bir dakika.
Ya Meral'cim sen anne değil misin? Sen kaldıracaksın çocuğu.
Bırakayım mı? Hop.
Ninni gibi uyumuşum, ne yapayım? Alarm çok güzel çalıyordu.
Ne gibi bebek misin sen?
Ninni gibi uyumuşum ne demek? Sen şampiyon.
Giy hadi giy.
Şimdi sen kardeşini okula götür.
Suyun nerede?
Tabii.
Böyle.
Aa, çocuğun neyi var? Sınavı var. O yüzden kuru yemiş yemesi lazım.
Anne ne kuru yemişi?
Gel.
Sınav başlıyor ya.
<laughs> Ayakta duramıyorlar ya.
Hadi.
Bir tane kuru yemiş atsın ağzı.
Sen direkt
Saçını tara.
Ne kuru yemiş?
Tamam getir de yesin.
çocuk geç kaldı, hala yemek yedirme derdindesiniz ya.
Babacım iyi dersler.
Dur dur, saçını tarasın.
Kardeşim
Çok güzel.
Anne ne saçımı taraması?
parfüm de sık ya.
Böyle gidilmez.
Çok güzel.
Şey yapayım, alstar olayım.
Oscar alayım ne?
Çok güzel. Kuzey çok güzel notlar var. Bak yarın cumartesi.
Evet.
Seni gezdireceğim yarın. Ata bindireceğim seni.
Yarın nereye istiyorsan gideceksin. Ata bineceksin.
Ya ne var?
Kuzey ata bin.
Tamam bırak ya, bırak saçımı.
Tamam çocuğu bırak.
Hadi geç kaldın hadi.
Saçını taradım, sus.
Sen git kendi saçını tara.
Git sen.
Çabuk çabuk, geç kaldım.
Ben götüreyim bunu, düşer uyur musun?
Bağırmayın ya.
Sokakta yerde uyur bakın.
Vlog çekiyor zaten, sen götüreceğim.
Gel gel, suyun nerede?
Kim çekecek çocuğu?
Suyun nerede?
Çantamda dolu.
Mıçı mıçı mıçı.
5 günlük suyu mu içiyor?
Şşt, ben mıçı mıçı diyorum.
Aa, eldivenleri de tak.
Annem annem annem.
Mıçı mıçı mıçı.
Annem annem annem.
Arkadaşlar
Bir daha dur olmadı dur.
Aç.
Mıçı mıçı mıçı.
Annem annem annem.
Sinirli bu çocuk ya.
Aç. 1, 2, bak.
Kuzey okula gitmeden önce eldivenlerini takıyor, kendi süper kahraman zannediyor.
Arkadaşlar Kuzey Yanık günlük vlogumuza hoş geldiniz.
Ya ne bana yediriyorsun ulan? Bebek miyim ya?
Şşş.
Hadi güle güle. Dikkatli. Allah zihin açıklığı versin çocuğum sana.
Şşş. Sen de gelirken ekmekle şey al, poğaça al.
Yine başladık ya.
Salim ekmek al.
<laughs>
Kart aldın mı oğlum?
Hayır.
Kartı vereyim, hemen koşayım.
Koş Meral koş. Şşt, oğlum yapma, insan var.
Çantasında ne var? Çantamda ne var? Günlük vloguma hoş geldin.
Ya bir bırak.
Şşş.
Ali kart yok.
Meral çantasını ver, ben veririm kart. Çantasını çıkardı çocuğu.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ha, pardon.
Çocuk geç kaldı zaten.
Al.
Ödevini yapmamış.
Babacım abine veriyorum, buradan vlog'a devam edecek.
Hadi anneciğim.
Hatta Kuzey'le poğaça alak yiyek birlikte, ondan sonra götür.
Hayır
Hayır
Ya nereye
hayır hayır.
hayır.
girdi ya?
Çocuk geç kaldı diyor.
Direkt çocuğu götür.
Hatta kafeye götüreyim Kuzey'i.
Geç kağıdı al, öğretmeninin bilgisi var.
Tamam.
Anneciğim öpeyim seni bir de.
Öğretmene şey de annem uyuyakalmış da kaldıramadı bizi de.
Babam uyuyakalmış de, tamam mı? Çok güzel uyuduk de.
Bütün ailece uyuyakaldık diyeyim.
Ninni gibi yattı kocam de.
Benim telefonumu ver, arabayla bırakayım mı? Scooter'ımla.
Hayır.
Niye?
Spatula kamerayı nasıl tutacağım?
Ben tutarım. Ben dört.
Hayır al, kendin düştün kameranı. Kamerayı sana teslim ediyorum.
Tamam. Evet.
Ya bassana.
Güzelce kardeşimi. Şş, gergin olma ha.
Kime hazırlanıyorsun? Niye bu kadar gerginsin diye sınavım var yani.
Sınavım var evet.
Bana bağıramazsın.
Ben senin gibi uyumuyorum evlerde.
Hey. Evlerde uyurken nerede uyuyorum ben anlamadım. Kimin evinde uyumuşum? Evet, -1 kata iniyoruz. Yani giriş katımıza. Ve Kuzey kardeşimi güzellikle okula götüreceğim. Çok güzel bir vlog oluyor arkadaşlar. Sakın sokakta uyuma, kaldıramam bak. Bak biz ne yapalım biliyor musun? 3. ders gireceksin de zaten. 2 ders boşluk var. Gel kafeye oturak.
Bir şey diyeceğim, sen niye Mat 1'e gitmedin o zaman?
Ne?
Sen niye Mat 1'e gitmedin?
Kardeşim hani ilk gün ben daha dershaneye 2 gün önce yazıldım ya. Nasıl gidebilirim? Dün deneme oldum ya.
Dün gitmiştin.
Dün deneme oldum.
Dün gitmiştin.
Dün deneme oldum hey.
Dünden önceki gün de gittin. Hatta sabah 5'te kalktın.
Bak herkes okula gidiyor. Bütün öğrenciler dışarıda.
Laf yapacağına.
E sen niye bugün sinirlisin?
Derse geç kalmışım.
Kalmasaydın, uyumasaydın.
Gidiyorlar. Yazık çocuğuma ya. Annem. Yavrum benim. Ama gelince çok sinirli olacak Ali. Hazır mısın? Ben şu anda çekiyorum arkadaşlar. Çünkü Ali abinizin yükseklik korkusu olduğu için Ali telefonunu düşüreyim mi?
Yapma ne olur.
Düşüreyim mi?
Yapma annem.
Yaparım. Bak bak gidiyor.
Annem yapma annem.
Annem mi? <laughs> Ben senin annen miyim lan? Aha gidiyorlar. O değil de Kuzey'in var ya okuldaki şokunu öğrenince. Ah, okuldaki şokunu diyorum.
Okul bomboş arkadaşlar şu an.
Okulda okul yok deyinceki tepkisini çok merak ediyorum.
Açsana şu kapıyı.
Kapımı açar mısın?
Aç sen şu kapıyı.
Kral vezir kapımı aç.
Aç şu kapıyı.
Kapımı aç.
Aç şu kapıyı.
Tamam. Pardon. Çok havalı ya.
Derse geç kalmış.
Arkadaşlar günlük vlogla okula gidiyorum ben.
Yani ne günlük vlogda okula gidiyorum ha.
Ya günlük vlog çekiyoruz, konuşma yapsana.
Tövbe. Ne konuşması o, derse geç kalmışım ya. Bir de beni tutuyor.
Kalmasaydın. Aa bacağım kırıldı.
Şey diyor günlük derse, ben şimdi derse gidiyorum diyor.
Hadi tam karşıya geçelim ya.
Ne kaçtı buradan git ki. Burada daha yakın.
Okulumuz da şu karşı tarafta.
Aa bilmiyorlardı.
Çok komikler. Kuzey var ya çok sinirlenecek. Güvenliğe diyecek ki okul nerede? Okul yok.
Okul gitmiş.
Gitmiş okul. Cumartesi.
Okul nerede demeyecek. İnsanlar nerede diyecek. Okul yerinde duruyor. Okul orada arkadaşlar.
Ama bak şöyle de anlayabilir.
Tam burada.
Ali şöyle de anlayabilir. Herkes derste diye sanabilir. O da var.
Ya çocuğun cumartesi gününü mahvettiniz ya.
Olsun böyle olur. Ben küçükken her cumartesi kalkar okula geç kaldım hissi yaşardım.
Arkadaşlar bunun yüzünden geç kaldım, şimdi beni yürütüyor. Hızlı yürü biraz.
Ne yapayım? Emekleyerek mi gidelim? Özel araba mı tutayım? Ne istiyorsun?
Hızlı yürü. Geç kalmışım burada zaten senin yüzünden.
Birinci dersin ne?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? <laughs> Zaten giremeyeceksin ki. <laughs> Çünkü geç kaldın.
Evet, şu ana kadar kuzeyden başka okula giden bir öğrenci görmedim. Herhalde herkes sınıfına erken giriyor. Bazıları gibi uyuyakalmıyor. Sorumluluklarını biliyor.
Bak Salim abi.
Sorumluluk ve duygularını biliyor.
E sen niye Makbir'e gitmiyorsun? Sen de uyuyakaldın değil mi?
Kardeşim geç kal benim yok bugün, yok.
Sen de uyuyakaldın değil mi? Sen de Ne?
Cumartesi var, yarın var. Bugün yok. Denemem var yarın. Tamam mı? Anladın mı?
Cumartesi nasıl okul olsun?
Ben okuluma erkenden giderim uzak olsa bile. Ödevlerimi yaparım, sınavıma çalışırım. Sen bugün sınava çalışmadın, ondan gitmedin değil mi? Seni kurnaz çocuk.
Hayır, dün çalıştım.
Geldik okuluna. Evet, okulumuz bura. Arabalar var, öğrencilerimiz gelmiş. Kardeşim hani sen erken giriyorsun ya. Tabii kimse olmaz. Hadi biraz hızlı, geç kaldım lan. Lan su geliyor. Su geliyor. Kimse olmazsa arabalar niye olsun Kuzey?
Arabalarda öğretmenler falan var ya, hani öğretmenler burada kalıyor.
Kuzey günlük duşunu burada mı kalıyor?
Evet.
Otel mi burası?
İşlerini burada yapıp evlerine geçiyorlar.
Niye evde yapamıyor?
Okul işlerini burada yapıyorlar Salim abi.
Güvenliğe sor, abimizin kağıdı alacak dedi.
Oğlum yok kimse burada.
Kuzey geç hadi şu izin kağıdını al git güvenlik abladan abiden al. Hadi.
Güvenli ablayla abi de yok.
Niye okulu boş mu bıraktılar Kuzey? Kapı açık yani.
Yok burada kimse.
Tamam, bekleyeceğiz burada gelene kadar. Ha geliyor bak abi bir tane.
Çekiyoruz gençler.
Abi günlük vlog çekiyoruz da okula geldi, sınavı var bugün.
He.
Geç kağıdı alacağız.
Öyle mi burada? Burada mı sen okuyorsun?
Aynen.
Hangi sınıftasın?
5'e.
Etüt mü var?
Yok, bana şey dediler de bugün ders var diye.
Etüt var bugün he.
Da benim etütüm falan yok ki.
Etüt derken hafta sonu dersi.
Yok, benim yok öyle bir şey.
Sınavda dersi var.
Varmış bak. Sınavı var da bugün.
Ama benim yok.
Kaçta sınavı?
3. ders.
Kaçıncı derste şu an?
Şu an geç kaldı biraz.
Aynen.
Kaçıncı derstesin?
2. ders.
İkinci derse girecekler. Bugün günlerden cuma. Cuma günü sınavı var değil mi?
Abi bugün günlerden ne?
Bugün cumartesi.
Tamam, cumartesi sınavın yok ki.
Tamamdır abi, teşekkürler.
Rica ederim.
Ne var ya Allah? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Lan cumartesi okul yok.
Var. Bak dedi ya.
Cumartesi okul mu var?
Var.
Selma sen kafayı falan mı yedin?
Dedi ya güvenlik abi.
Cumartesi okul yok.
Var.
Ya cumartesi okul yok kardeşim.
Niye geldik o zaman, seni kaldırdık kardeşim?
Cumartesi okul yok, farkında mısın sen?
Var.
Etütüm bile yok.
Tamam, etütte sınav yapacaklar belki.
Etütte sınav diye bir şey de yok.
Var bence.
Bak hocalarına selam veriyorsun. Nereye gidiyorsun?
Yürü.
Nereye gidiyorsun?
Sadece sen yürü.
Şşş.
Ben sadece yürü. Okulum yok.
Var.
Tüm öğretmenlere rezil oldum senin yüzünden.
<laughs> Nasıl kandırdım ama? Arkadaşlar Kuzey öğretmenlerinden utandığı için <laughs> burada bekliyor şu an. Şimdi eve gidiyor tek başına.
Senin yüzünden öğretmenlere rezil oldum. Yürü. Yürü.
Ne yürüsü, gitmiyorum ben. Bugün sınav var.
Bak Salim abi bugün sınav falan yok.
Var. Tamam babamgili arıyor.
Yürü.
Geç şuraya, babamgili arıyoruz. Geç. Şuraya geç.
Ara.
Geç.
Ara. Öğretmenlere rezil oldum zaten.
Ne yapabilirim?
Cumartesi günü almış beni okula götürüyor.
Ne olacak Allah Allah.
Ara dedim sana.
Tamam sakin. Arıyorum babamı.
Alo.
Baba Kuzey'le okula geldik de okul yokmuş.
Nasıl okul yok ya?
Yokmuş. Ya harbi yokmuş. Güvenlikte konuştuk, öğretmenlerini gördü de rezil oldum diye biraz sızlanıyor Kuzey.
Tamam gelsin eve, nasıl okul yok?
Ya geri etüt varmış. Etütte sınav olabilir mi?
Gel gel bir eve gel, getir onu.
Poğaça alıp gelelim mi evde?
Olmaz. Poğaça al gel hadi.
Cumartesi kahvaltısı yapalım. <laughs> Yemekleri yiyelim, poğaçaları ağzıma atacağım şimdi. Tamam.
Getir getir onu.
Kaç tane poğaça istersin? <laughs>
Al işte hadi sağ ol.
Ha, tamam. Görüşürüz. <laughs>
Ben seninle poğaça almaya falan gitmiyorum. Ben direkt eve çıkacağım.
Öyle bir şey yok. <laughs> Ekmeğimizi alacağız, poğaçamızı alacağız.
Ben direkt eve çıkıyorum. Ben direkt eve çıkıyorum.
<laughs>
Ama şu video bitsin sen göreceksin.
Ne yapacaksın bana?
Ben sana cumartesiyi göstereceğim.
Oo, cumartesi sürprizi. Kuzey Bey çok sever.
Sürprizleri çok seversin.
Evet. Şimdi poğaça almaya gidiyoruz. Kuzey biraz üzgün.
İlerle.
Poğaça.
İlerle.
Neli poğaça istersin?
İlerle. İlerle, ben orada seçerim bir tane.
Niye bu kadar sinirlisin? Tamam cumartesi ol.
Seçerim ben.
<laughs> Tamam. Sinirlenme bu kadar. Sakin ol. Tamam. Sabah erken kalktım. Bunu düşün. Hazırlıklı oldum yani. Pozitif düşün. Değişik bir çocuk ya. Anlayamadım. Annem git şimdi mışıl mışıl uyuyordur.
Ben eve gideceğim şimdi.
<laughs> Hayır geç.
Gideceğim eve.
Poğaça almaya gidelim.
Gideceğim eve. Babam da çağırdı zaten daha yeni.
Poğaça almaya gideceğiz.
Gel poğaça almaya gideceğiz diyeceksin.
Poğaça almaya gideceğiz. Geç.
Babam beni eve çağırdı. Babam beni eve çağırdı.
Poğaçacı şura. Geç.
Babam beni eve çağırdı.
Hayır poğaça almaya gideceğiz.
Babam beni eve çağırdı. Sen de gel.
Taş kağıt makas tamam. 3'le biter tamam mı? Ben kazanırsam ben gideceğim. Bekle. Taş, kağıt, makas. 1-0. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2-0.
Makas, taş, kağıt, makas. 3-1.
Hayır öyle bir şey yok. Şöyle yapıyorsun.
Gidiyoruz hadi. Hadi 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 hadi.
Şöyle yapıyorsun bak.
Evet sayın seyirciler, cumartesi kanalımıza, cumartesi okula giden vatandaş yakalandı ve bizden kaçıyor. Bizden kaçıyor. Merhaba, <laughs> kaçmayın, kaçıyor bizden.
Poğaçalar alınmış.
Beni cumartesi okula götürdünüz ya. Vallahi ailecek helal olsun size.
Kanmasaydın.
Vallahi bravo sana. Çok iyi abisin.
Teşekkürler.
Bravo sana.
Ya küçük bir şaka yaptık.
Abilikte 10 numarası. Ben poğaçayı aldım. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Annemlere de kızgınım zaten. Annemlerle de konuşacağım hadi.
Şimdi zile bastılar, yukarıya çıkıyorlar.
Ya ben korkuyorum ya.
Ben korkuyorum, sabahtan beri kahvaltı yapıyorum oturdum bak.
Kuzey bizi Kuzey mahvedecek şimdi bizi.
Korkuyormuş. Şimdi geldiler.
Aç aç gelmişler.
Eve geldik. Tamam bu kadar sinirlenme. Okula gidip geldin. Ne var yani bunda? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ailecek kahvaltı yapacağız.
Evet geliyorlar. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Oğlum seni
Ne yapıyorsun sen ya?
Niye bu kadar sinirli?
Ali buralı, ben daha yeni sildim buraları.
Ana! İçi toprak dolu.
Okul yok muymuş oğlum?
Varmış, etüt varmış.
Bugün cumartesi miymiş? Annen yaptı bu kışkırtmayı söylüyor.
Nasılsın? Güzel çalıştın mı sınavına, iyi şey yaptın mı oğlum? Kaç alacaksın sınavdan? Kuzey kahvaltılar hazırladı.
Anne poğaçaları aldım.
Aldın mı oğlum?
Kuzey'e 3 tane sade poğaça aldım, istedi ya orada.
Kuzey bundan sonra erken kaldırmanın tek yolu böyle kaldırmak.
Artık
Sınav var. Sınav var Kuzey.
fırına Kuzey gitsin anne. Çok iyi, çok iyi alıyor.
Kuzey? Olabilir, ne oldu? Gittin spor yaptın geldin.
Ay, erkenden kalktın, gün erken
Sana bir
Ne güzel bak.
başladı.
kışkırtma yaptık. Ne oldu ya? Niye sinirleniyorsun?
Bana da yapıyor.
Niye sinirleniyorsun?
Oo, kahvaltı da hazırlanmış.
Evet kahvaltıyı da hazırladım.
En sevdiğim bölüm.
Ama baban hepsini yedi çocuğum, size hiçbir şey bırakmadı.
Hepsini yerim ben.
Hepsini yedi. Ne aldın anneciğim sen de?
Bir ayran. 2, 6, 7 tane poğaça aldım.
İtekleme beni. Hadi elini yüzünü yıka.
Yani herkese 2 tane düşüyor herkes. Yok. 2,5'ta.
Kahvaltılar yapacağız. Tamam mı çocuğum?
Anne bir de öğretmenleri oradaydı.
Ne dedi öğretmenler, ne dedi, sınava geç mi kaldın dedi.
<laughs> Giremiyor içeri öğretmenler orada diye.
Ha?
Hayır konuşmadı.
Sınava mı geç kaldın dedi. Ya olabilir, bir kışkırtma yaptık yani. Öp elimi. Öp elimi. Anam de bir de.
Bence orada direkt etüte yazılmalıydı.
Anacığım de bir. Ana, hayır senin değil işte.
Ya çocuğun cumartesi günü yatacaktı. Sen nasıl bir anasın?
Anacığım.
Tamam erkenden kalktı, arkadaşlarıyla oynar birazdan lobide.
Ben anacığım. Daha ne istiyorsun? Ama orayı niye dağıttın Kuzey? Ayakkabını bir fırlattın, içi sırf toprak. Sen ne yapıyorsun? Ali buradan da ne anlıyoruz? Kuzey o ayakkabıyla maç yapıyor.
Oo.
Maç oynamıyorum. Basketbol oynuyorum ben.
Oo. Ki kışkırtma Salim'e
Salim.
Ya hayır ya ben...
gelsin mi?
Sıradaki kışkırtma Ali abinize gelsin mi?
Arkadaşlar buna 30 bin like gelirse bir haftada Salim'e fena bir kışkırtma yapacağım.
Ya baba beni yeter tamam.
Söyleyebilsen neler anlatacaksın da kıskırtma kıskırtma yapacağım diyor.
Hadi bakalım. Bir haftada 30 bin like gelirse Salim'e, 50 bin like gelirse sana.
50 bin like gelse 30 bin like de gelmiş oluyor.
Ha geçerse bir haftada 30 bini.
Öyle mi? 60 bin like gelirse de sana yapacağım.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
70 bin like gelse de kuzeye gelecek.
Tekrar kuzey yapalım.
Affettim seni çocuğum, hadi.
Aynen ya.
<laughs> Seni affettim, hadi neyse.
Küçük bir şaka yapmak istedik, ne var?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Lütfen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.